Merhaba, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Bu videoda Amerika'da çalışmak isteyen ama klasik iş teklifleri yerine kendi alanındaki başarılarıyla ön plana çıkan kişiler için tasarlanmış çok özel bir vizeyi konuşacağız. O1 vizesi. İki ana kategorisi var. O1A ve O1B. Biri daha çok bilim, iş dünyası ve spor alanındakiler için. Diğeri ise sanat ve eğlence sektöründeki profesyoneller için. Peki kimler bu vizeye başvurabilir? Hangi kriterler aranıyor ve süreç nasıl işliyor? Hepsini adım adım anlatacağım. Eğer sen de ben bu işi Amerika'da da yaparım diyorsan bu video tam sana göre. O1A vizesi bilim, eğitim, iş dünyası ve spor gibi alanlarda olağanüstü yeteneğe sahip kişiler için hazırlanmış bir vize türü. Yani sen bir akademisyensen, başarılı bir girişimciysen, sektöründe öne çıkan bir danışmansan ya da ulusal ya da uluslararası başarılar kazanmış bir sporcuysan mesela bu vize senin için olabilir. O1A potansiyel değil, yalnız ispatlanmış başarı arıyor. Bu başarı ödüller, yayınlar, konferanslar, liderlik rolleri ya da yaptığın önemli katkılarla kanıtlanabilir olmalı. Eğer diyorsan ki ben bu alanı zaten tanıyorum, işimi ABD'ye taşımak istiyorum, O1A senin için doğru bir adım olabilir. Ama unutma, bu vizeye başvurmak için bir sponsor ya da temsilci gerekecek. Buna da birazdan değineceğim. O1B vizesi kimler için uygun? O1B vizesi yaratıcı alanlarda uluslararası tanınırlık kazanmış profesyoneller için hazırlanmış bir vize türü. Yani bir oyuncuysan, müzisyensen, yönetmensen, moda tasarımcısıysan, dansçıysan ya da yaratıcı alanda bilinen bir uzmansan O1B tam sana göre. Buradaki temel nokta şu: sadece kendi ülkenizde değil, global çapta dikkat çeken projelerde yer almış olmanız gerekiyor. Örneğin bir film festivalinde ödül almışsan, Netflix ya da benzeri bir platformda yayınlanan bir projede çalıştıysan, Billboard listelerine girdiysen ya da uluslararası sergilerde yer aldıysan ve benzeri, neyse artık bu vize senin için uygun o zaman. O1B başvurularında da tıpkı O1A'da olduğu gibi bir sponsor ya da temsilci gerekiyor ve başvurunun kalbi çok güçlü bir portfolyo. Amerika'da sanat ve yaratıcılık alanında kariyerine devam etmek istiyorsan O1B güçlü bir kapı olabilir. O1 vizesinde sponsorluk ve temsilci sistemi nasıl işliyor? O1 vizesi için kendi başınıza başvuru yapamıyorsunuz. Mutlaka bir sponsor ya da temsilci gerekiyor. Bu sponsor bir işveren olabilir. Yani Amerika'daki bir şirket size iş teklif eder ve sizin adınıza başvuru yapabilir. Klasik model bu. Ama tek seçeneğiniz bu değil. Aslında biraz daha esnek olan seçenek bir temsilci. Temsilci yani agent da sizin adınıza başvuru yapabilir. Bu temsilcilik sizi başka başka şirketlere yönelik temsil edecek bir yapıda kurulmuş olmalı. Örneğin bir danışmansanız ve yıl boyunca farklı şirketlerle proje yürütüyorsanız bir temsilci sizin tüm iş planınızı sunarak başvuru yapabiliyor. Ve belki en çok sorulan soru, kendi şirketim bana sponsor olabilir mi? Evet, olabiliyor. Eğer Amerika'da yasal olarak kurduğunuz bir şirket varsa ve bu şirket doğru şekilde yapılandırılmışsa sizin vize başvurunuzu üstlenebilir. Ancak burada önemli olan şu: sizi temsil eden şirket sizin ne yapacağınızı, nerede yapacağınızı ve ne kadar süreyle yapacağınızı net olarak belgelendirmeli. Süreç esnek ama detaylı plan gerektiriyor.
O-1A ve O-1B vizelerinde hangi kriterler gerekli? O-1B vizelerinde başarılarınızı belgeleyerek bazı kriterleri karşılamanız bekleniyor ama O-1A ve O-1B'nin kriterleri birbirinden farklı. Önce O1A'dan başlayalım. O-1A bilim insanları, girişimciler, akademisyenler, iş dünyası profesyonelleri ve sporcular için daha çok tasarlanmış durumda. Bu alanda başvuru yapabilmeniz için USCIS'in belirlediği 8 kriterden en az 3 tanesini güçlü bir şekilde belgelendirmeniz gerekiyor. Örneğin ulusal ya da uluslararası ödüller, prestijli organizasyonlara üyelik, medya ya da akademik yayınlarda yer alma, başkalarının çalışmalarına hakemlik yapma, özgün katkılar, buluşlar, yeni teoriler, alanınızda yüksek gelir, liderlik pozisyonları, tanınmış kurumlarla çalışma veya danışmanlık, neyse artık bu kriterlerden en az 3 tanesini sağlamanız gerekiyor. Ama ne kadar çok kriteri güçlü şekilde belgelerseniz dosyanız o kadar sağlam olur. Gelelim O1B'ye. O1B sanatçılar, oyuncular, yönetmenler, müzisyenler, moda tasarımcıları, dansçılar gibi yaratıcı alanlarda çalışan profesyoneller için. Bu kategoride de en az 3 kriteri sağlamanız gerekiyor. Mesela örnek kriterler: prestijli ödüller, uluslararası projelerde başrol veya yaratıcı liderlik, medyada görünürlük, tanınmış sanat kurumlarında sergi, konser veya performans, jüri veya danışmanlık görevleri, yine aynı şekilde yüksek gelir, alanınızda prestijli birliklere üyelik, diğer sanatçılar tarafından referans gösterilme ve benzeri. Unutmayın, O1 vizeleri gelecekteki potansiyelinize göre değil, bugüne kadar belgelendirilebilir başarılarınıza göre değerlendiriliyor. O1A ve O1B portfolyo hazırlığı. Farklar ne? O1 başvurularında güçlü bir dosya hazırlamak şart. Ama O1A ile O1B arasında dosyanın içeriği ciddi şekilde farklılık gösterebiliyor. Önce O1A'ya bakalım. O1A vizesi için portfolyo daha teknik ve belgeler üzerinden ilerler. Örnek belgeler şunlar: yayınlanmış akademik makaleler, konferans konuşmaları, hakemlik veya jüri belgeleri, patentler veya teknolojik katkılar, finansal başarıyı gösteren gelir dökümleri, liderlik pozisyonlarına dair sözleşmeler, ulusal ya da uluslararası ödül belgeleri gibi. Bu belgelerin her biri alanınızdaki etkinizi ve tanınırlığınızı göstermeli. Peki O1B? Sanatçılar için portfolyo görsel ve anlatımlı olmalı. Sadece belge değil, etkiyi gösteren görseller, tanıtım materyalleri, videolar ve haberlerde gerekebilir. Örnekler: sahne fotoğrafları, film afişleri, basında çıkan haberler, röportajlar, uluslararası festivalde yer aldığınıza dair belgeler, performans videolarından kareler, ödül törenlerinden fotoğraflar, sanat eleştirmenlerinin yazıları, sergi katalogları ya da programlar, istatistiksel veriler, kaç kişi izledi, hangi ülkelerde yayınlandı gibi. Her belgeye açıklama eklenmeli. Bu proje nerede yapıldı, kim organize etti, nasıl bir etki yarattı, bunlar çok önemli. Özetle O1A'da akademik, teknik ve mesleki belgeler ön planda. O1B'de ise yaratıcı işlerinizin etkisini görsel ve yazılı olarak göstermeniz bekleniyor. Her iki kategoride de iyi yapılandırılmış bir dosya USCIS'in sizi tanımasını kolaylaştırır. O1 vizesi için Itinerary yani iş planı nedir? Nasıl hazırlanır? O-1 vizesi başvurusu yaparken sadece yetenekli olduğunuzu göstermeniz yetmiyor. Aynı zamanda Amerika'ya gidince ne yapacağınızı net bir şekilde anlatmanız gerekiyor. Buna itinerary yani iş planı deniyor. İş planı sizin ABD'deki planınızı USCIS'e anlatıyor. Yani hangi tarihlerde, hangi projelerde, kimlerle, nerede çalışacağınızı gösteren bir yol haritası. Yani şöyle bir başvuru olmaz. Ben çok iyiyim, Amerika'ya gidince bir iş bulurum. Bu kabul edilmiyor. İş planı örnek olarak şunları içerebilir. İmzalanmış projeler, iyi niyet mektupları, yani ille de bir sözleşme olmasına gerek yok. Sizle çalışmak isteyen şirketlerden alınan yazılar. Etkinlik programları, turneler, konferans planları, proje tarihleri ve lokasyonları burada önemli. İş planı kesin olmak zorunda değil ama inandırıcı ve planlı olmalı. Bu çok önemli. Özellikle temsilci aracılığıyla başvuru yapıyorsanız bu plan birden fazla projeyi kapsayabilir. USCIS şunu bilmek istiyor. Bu kişi Amerika'ya geldiğinde boşta kalmayacak. Ne yapacağını biliyor. O-1 vizesi başvurusu ne kadar sürer? O-1 vizesi süreci iki aşamalı. Hazırlık süreci ve başvurunun USCIS tarafından değerlendirilmesi süreci. Hazırlık süresi kişiye göre değişir. Genelde 1-2 ay sürüyor bizde. Belgeler, referans mektupları, iş planı gibi detaylar bu aşamada toplanıyor. Başvuru sonra USCIS'e sunuluyor. Sonra iki seçenek var. Premium Processing'de yani hızlandırılmış işlemde başvurursanız USCIS 15 iş günü içinde cevap vermek zorunda. Şu anki ücreti 2805 dolar. Normal işlem sürecinde bu süre birkaç ayı bulabiliyor ve bir ek belge talebi gelirse bu süreç uzayabiliyor. Ek belge talebi RFE, Request for Evidence gelirse ne olur? RFE yani ek belge talebi USCIS'in başvurunuzda bazı noktalarda açıklama ya da ek kanıt istemesi anlamına gelir. Bu durumda genelde 87 iş günü içerisinde yanıt vermeniz bekleniyor. Ek belgeleri hazırlayıp tekrar gönderiyorsunuz. Eğer premium processing yaptıysanız yanıtınızdan sonra 15 iş günü içerisinde sonuç geliyor. Normal süreçte başvurduysanız yine birkaç ay beklemeniz gerekebilir. Önemli ek bir bilgi, USCIS'in verdiği I-129 onayı size doğrudan vize verildiği anlamına gelmez. Eğer ABD'de yasal statüdeyseniz ve başvurunuzu Change of Status olarak yaptıysanız onay sonrası ABD içerisinde çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Ancak Change of Status yani statünüzü değiştirme bir vize değil. Seyahat etmek isterseniz ülke dışına çıkmadan önce konsolosluk veya elçilikten O-1 vizesi almanız gerekecek. Konsolosluk sürecinde her ne kadar I-129 onayınız olsa bile vize mülakatında red alma ihtimaliniz ne yazık ki var. Kısacası dosyanın ilk aşamasından doğru hazırlanmış bir başvuru sizi hem aylarca beklemekten kurtarır hem konsolosluk aşamasında sorun yaşama riskinizi azaltır. O-1 vizesi onaylandıktan sonra ne oluyor? O-1 vizeniz onaylandığında sürecin nasıl devam edeceği başvuruyu nereden yaptığınıza göre değişir.
Eğer başvurunuzu Amerika içerisinden yaptıysanız ve statü değişikliği aldıysanız Social Security Number talep edip çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Ama başvurunuzu yurt dışından yaptıysanız bir sonraki adım konsolosluk görüşmesi. Bu aşamada ABD'deki onay tek başına yeterli değil dediğim gibi. Amerikan konsolosluğunda veya elçiliğinde yüz yüze mülakata girmeniz gerekiyor ve burası bazen sürecin en kritik ve stresli noktası olabilir. O1 vizesinde aile üyeleri gelebilir mi? O3 vizesi nedir? Evet. O1 vizesi alan bir kişi eşi ve 21 yaşın altındaki bekar çocuklarını da Amerika'ya getirebiliyor. Bunun için alınan vizenin adı O3 vizesi. O3 vizesiyle ABD'ye gelen eş ve çocuklar eğitim alabilir, okula gidebilir ama çalışamaz. Bu vize sadece O1 vizesi sahibine eşlik etmek için veriliyor. O1 vizesi uzatıldıkça O3 vizesi de aynı oranda uzatılabilir. Yani siz ABD'de kaldığınız sürece aileniz de size eşlik edebilir. Çocuklarınız 21 yaşın altındaysa tabii ki. Ama eşinizin çalışması gerekiyorsa farklı bir vize seçeneği düşünmeniz gerekecek, onu söyleyeyim. Ne yazık ki çalışma izni sağlamıyor. O1 vizesi alanlar için ekip üyeleri de gelebilir mi? O2 vizesi nedir? O1 vizesiyle Amerika'ya gelen kişilerin projelerini gerçekleştirebilmesi için bazen özel bilgiye sahip ekip arkadaşları gerekiyor, değil mi? İşte bu kişiler için O2 vizesi devreye girebiliyor. O2 vizesi sadece O1 sahibinin projesi için gerekli olan teknik ya da yaratıcı destek personeline veriliyor. Örneğin müzisyenseniz ses teknikyeniniz, menajeriniz veya sahne arkasındaki teknik ekip O2 vizesiyle gelebiliyor. Sporcularda da mesela bazen antrenör, fizyoterapist gibi destek personeli her zaman destek sayılmayabilir tabii ki ama O2 vizesi kapsamında gelebilir. Ama O2 vizesi sadece O1 sahibine bağlı. Yani kendi başlarına gelip farklı projelerde çalışamıyorlar. Aman dikkat. O1 vizesi olmadan O2 vizesi olmaz yani. O1 vizesi mi, EB1A mi? Hangisi daha mantıklı? O1 ve EB1A vizeleri her ikisi de olağanüstü yetenek temelli vizeler, birbirlerine çok benzer ama aralarında çok temel farklar da var. O1 vizesi geçici, süreli bir çalışma izni sağlıyor, sponsor ve temsilci gerektiriyor. EB1A ise doğrudan green card veriyor. Yani kalıcı oturum izni sunuyor ve sponsor gerektirmiyor. Kendi adınıza başvurabiliyorsunuz. Ancak EB1A'nın değerlendirme barajı çok daha yüksek. Daha güçlü ve kalıcı başarılar bekleniyor. Strateji olarak bazı kişiler öncelikle O1 ile gelir, Amerika'da çalışır, başarılarını arttırır, sonra EB1A ile Green Card'a başvurur. Hangisinin sizin için daha mantıklı olduğunu amacınıza ve zaman planınıza göre belirlemek gerekiyor burada. O1A mı, O1B mi, EB1A mı peki? Hangi yol size uygun? Kafalar karışık olabilir burada, kısaca özetleyeceğim. O1A bilim insanları, girişimciler, akademisyenler ve sporcular için diyelim. O1B ise sanatçılar, yönetmenler, müzisyenler gibi yaratıcı sektörlerde çalışanlar için, her ikisi de geçici vize. EB1A ise Green Card sağlayan kalıcı bir seçenek. Başarı seviyesi biraz daha yüksek ama başvuru daha esnek, sponsor gerektirmiyor. Eğer kısa vadede ABD'de proje bazlı çalışmak istiyorsanız O1 daha hızlı bir çözüm. Ama hedefiniz kalıcı olarak Amerika'ya yerleşmekse EB1A'yı mutlaka değerlendirmelisiniz. O1 vizesi başvurusunda dikkat etmeniz gereken stratejik noktalar. Tamam, başarıya sahipsiniz, Yeteneklisiniz ama bunları belgeleyemiyorsanız O1 vizesi için bu yeterli değil ne yazık ki. USCIS sizin alanınızı bilmez. Sizi siz anlatmalısınız. Referans mektupları, medya görünürlükleri, iş planları, kazanılan ödüller her biri tutarlı, açıklayıcı ve etkili şekilde hazırlanmalı. Başvuru dosyanız bir hikaye anlatmalı. Bu kişi neden farklı? Neden Amerika'da bu işi yapmalı? Sorusunun cevabı net bir şekilde vermeli. Bir vize başvurusundan çok bir kariyer sunumu gibi düşünün bunu. Zayıf sunumlar güçlü kişileri bile başarısız gösterebilir. Bu yüzden süreç bir ciddiyet istiyor. Başvuru için harekete geçme zamanı ne olmalı? O1 vizesi başvurusu planlı bir süreç, hazırlayıp hemen yarın gönderim denebilecek bir şey değil. Hazırlık aşaması yani belgelerin toplanması, referans mektupları, iş planı, temsilci sözleşmesi veya iş sözleşmesi gibi detaylar 4, 5, 6 hafta sürebilir. Eğer belirli bir tarihte Amerika'da bulunmanız gerekiyorsa başvurunuz en az 3-4 ay öncesinden planlanmalı ve en önemlisi bu süreci iyi bilen biriyle çalışmak büyük bir fark yaratır. Avukat desteği almak sadece başvurunun kabul edilme ihtimalini arttırmıyor. Aynı zamanda sizin zaman ve para kaybınızı koruyor. Bugünden planlamaya başlamak yarının kapısını açacaktır. Şu an özellikle Türkiye'de bazı başvuru sahipleri USCIS'ten onay alsa bile konsolosluktan red alabiliyor. Bazıları birden fazla görüşmeye çağrılıyor. Bu yüzden konsolosluk görüşmesine çok iyi hazırlanmak gerek. Belgeler, iş planınız, temsilci açıklamalar hepsi görüşmede destekleyici olmalı. O1 onayı tek başına son adım değil, konsolosluk ayağında ciddiye almak şart. O1 vizesi doğru hazırlanırsanız Amerika'da size inanılmaz kapılar açabilir. Ama gördüğünüz gibi sadece yetenek yetmiyor. Bunu doğru şekilde belgelemeniz gerekiyor. Eğer ABD'de çalışmayı ciddi olarak düşünüyorsanız süreci erken başlayın, planınızı net yapın ve her belgenin güçlü olmasına özen gösterin. Bu video size O1 süreci daha iyi anlamanızda yardımcı olduysa beğen tuşuna basmayı unutmayın ki daha fazla kişiye ulaşsın. Daha fazla göçmenlik tavsiyesi için kanala abone olun ve bildirim zilini açın lütfen. Böylece hiçbir güncellemeyi kaçırmazsınız. Ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.